Değerli basın mensupları, İYİ Parti ve arkadaşlarım, teşkilat mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü
Beyler sokulmayın, kadraja giriyorsunuz.
farkındalık eylemi diyeyim. Nedeni şudur, şekere ulaşamıyoruz arkadaşlar. İktidar öyle bir hale getirdi ki vatandaşın cebindeki paraya göz dikme işini abarttı. Gırtlağındaki vatandaşın gırtlağındaki lokmaya göz dikmiştir. Öyle bir sistem oluşturdular ki hani hep 1970'lerde, 80'lere kadar, 78'lerde yok işte yağ kuyruğu, şeker kuyruğu vesaire diyorlardı. Artık işte kara borsaya düştü, şöyle kötü, işte CHP şöyle yaptı diyorlardı. Fakat bugün durumumuz çok daha vahim. Şeker fabrikamızdaki bildiğimiz kadarıyla depolar dolu fakat vatandaşa şeker verilmiyor. Niye? Çünkü zam gelmesi bekleniyor. Şu an piyasada 800 lira olan 50 kiloluk şekerin çuvalı, arkadaşlarımızın borçlarını görüyoruz. Çünkü yok, 1000 lira, 1100 lira olması bekleniyor. Şunu soruyoruz. 2017-2018'de şeker fabrikalarını kapatmak için çalışmalar yaptınız. Biz çıktık, eylem yaptık. Dedik ki şeker stratejik bir üründür. Özelleştirilemez. 1926'da bakın yazıyor şeyde şeker fabrikasının. 26'da kurulmuş Atatürk. İlk yaptığı işler, Atatürk'ün ilk kurduğu fabrikalar şeker fabrikaları. Niye? Çünkü stratejik. Çünkü şeker olmazsa beyniniz çalışmaz, savaşamazsınız, çalışamazsınız. Şeker çok önemli. Dolayısıyla şekere ulaşamamak demek insanlarla ve aklıyla dalga geçmek demek. Ne diyorlardı? Yok işte şeker pancarı üretimi ve şeker pancarından üretilen şekerin üretimi işte zordur. Çok fazla su tüketilir üretirken çiftçi tarafından. Fakat şeker kamışında daha fazla üretiliyor. Hep bunları tartıştık zaten. Mısır, Amerikan firmalarının ellerinde. Bunlara karşı çıktık ama döndü geldi vatandaş şunu idrak etmeli. Verdiğimiz her mücadelenin sonunda elbet bir gün bunun idrakına ulaşamamakla şey yapıyorsunuz, karşılaşıyorsunuz. Yani o gün verdiğimiz mücadele özelleşmesin için zaten Uşak Şeker Fabrikası bildiğim kadarıyla 12 kalan 12 fabrikadan bir tanesi. Ama bunu Uşak Şeker Fabrikası'nı da özelleştirmeye çalışıyorlar. Ve öyle bir hale getirdiler ki tamam devlet kamu iktisadi teşekkülü olabilir şu an Uşak Şeker Fabrikası, fakat Ürettiği, sattığı ürünü tüccarın eline bıraktılar. Ve bu yandaş tüccarlar satışı engelliyorlar ve idare bunun satışını engelliyor. Ulaşamıyorsunuz şekere. Çok pahalıya mal oluyor. Şu an kesme şeker kilogramı 22 liradan satışlar gerçekleşiyor. 3 harfli şeylerde, marketlerde. Arkadaşlar durum vahim. Hani diyorlardı işte ayçiçek yağındaki krizi Ukrayna'ya bağladılar. Rusya savaşına bağladılar. Ukrayna-Rusya savaşına. Şekeri nereye bağlayacaksınız? Dolayısıyla bu farkındalığı yaratmak adına çalışma düzenledi arkadaşlarım. Özellikle Hakan Başkanıma çok teşekkür ediyorum bu konuda. Merkez İlçe Başkanıma. Arkadaşlar artık farkına varmalıyız. Elimizde bir şey kalmadı. Cebimizde olanı aldılar. Artık iş gırtlağımızdaki lokmaya, yiyeceğimiz ekmeğe, efendime söyleyeyim şekere, una, yağa kadar geldi. Artık dur demeli, bunlar yönetemiyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı ne diyordu? Ya ben Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimiz zaman partili Cumhurbaşkanlığı bir şirket gibi yöneteceğim diyordu. Evet, bir şirketin başında olsaydınız kesin olun bir patron sizi işten çıkarırdı. Böyle yönetilmez. Yönetimi bırakın. Sandığa gidin. Sandıkta vatandaşın artık ne yapacağına saygı duyup bu işi yapamadığınızı kabul edin. Sandığa gidin. Yapamıyorsunuz, yönetemiyorsunuz. Ne şekerimiz kaldı. Yarın işte bildiğim kadarıyla önümüzdeki hafta fırıncılar şeye yürüyecekler, Ankara'ya. Niye? Çünkü un pahalı. Ekmek 3 lira diyorlar. 3 liranın üstüne çıkarttırmıyorlar. Üretici de haklı, tüketici 100 kere haklı. Demek ki siz bu işi yapamıyorsunuz. Bırakın. Bırakın da yapabilecek kadrolar yapsın bunu. İYİ Parti kadroları bütün kalkınma projeleriyle, yapılabilecek bütün projelerle hazır. Yarın bırakın sandığa gidelim. İYİ Parti geldiği zaman nasıl yönetiliyormuş görürsünüz. Yapamıyorsunuz. 20 yıldır Türkiye'yi ne hale getirdiniz? Evet arkadaşlar, konuşmaya kalırsak saatlerce konuşuruz. Fakat ben sözü Hakan Başkanıma veriyorum.
Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz de hoş geldiniz. Bugün belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, parti yöneticilerimizle beraber bir yanlışı duyurmak adına buraya geldik. Zulmün ve adaletsizliğin önüne geçemiyorsanız duyurunuz diyor Hazreti Ali. Ve bugün bir yanlışı tekrardan duyuracağız.
Bugün şekerin başkenti Uşak'tan, Uşak Şeker Fabrikası'nın önünden sesleniyoruz.
Şunlara sonra biraz gerisine kadraja girelim.
Uşaklı kardeşim, bugün bir ülkenin nasıl bir müstemleke ülkesi haline getirilmek istendiğinin bir örneğini anlatacağız.
Ben de alacağım seni orada.
Avrupa'nın en çok şeker üretimi yapan birkaç ülkesinden biriyken neden bugün milletimiz şeker bulamıyor? Neden şeker kıtlığı çekiyor? Bunun sorusunu sorgulamak adına buradayız. Bu ülkede savaş mı çıktı ki şeker kıtlığı yaşıyoruz? Bu ülkeye atom bombası mı atıldı ki ekmek kuyruklarından kurtulamıyoruz? Bu ülke işgal altında mı ki ağzına kadar şeker dolusu depolarımızın kapılarına kilit vuruluyor? Bunun sorusunu sormak lazım. Bu ne yaman çelişkidir? Bugün ülkemiz maalesef baktığımızda Avrupa'nın en büyük şeker üreticisiyiz. Fakat şeker bulamıyoruz. Avrupa'nın buğday ambarıyız. Dünyanın en bereketli topraklarındayız. Ekmek kuyruklarından kurtulamıyoruz. Bugün dünyanın en büyük fındık üreticisiyiz. Çocuklarımıza fındık yediremiyoruz. Dünyanın en güzel meyveleri, en güzel bademleri, en güzel sebzeleri bu coğrafyada yetişiyor. Artık biz çocuklarımıza bu meyveleri satın alamıyoruz. Bu burada yapılmak istenen, amaçlanmak istenen nedir? Bu ülke bir müstemleke ülkesi mi ki bu zulmü bu millete reva görüyorsunuz? Bu şeker fabrikası bu yıl normal yıllara baktığımız zaman yılda 150 bin ton şeker pancarı işlemektedir. 150 bin ton şeker pancarı demek 25 bin ton şeker demektir. 25 bin ton şeker demek 500 bin çuval şeker demektir. 500 bin çuval şeker demek 1000 tırla taşınıyor demektir. Ve buradan ihbar ediyorum. Bu şeker fabrikasının içerisinde depolar ağzına kadar şeker doludur ve buradaki bu millete bu fabrikadan şeker satışı yapılmamaktadır. Peki soru şu. Depolar ağzına kadar doluyken neden şeker satışı yapılmıyor? Türk Şeker ne iş yapar? Tarım İş ne iş yapar? Bu şirketlerin kuruluş amacı nedir? Soru 3. Depodaki şekerleri vatandaşlara değil de yandaşlarınıza mı satıyorsunuz? Bu soruların cevabını en kısa zamanda kendilerinden duymak istiyoruz. Bugün kamuya ait olan şeker fabrikalarında şekerin fiyatı 298 lirayken Daha 3-5 yıl öncesine kadar sattıkları şeker fabrikaları, özelleştirdiği fabrikalarda şekerin fiyatı arkadaşlar 800 liraya kadar dayanmıştır. İşte bütün mesele budur. Aradaki rantı, aradaki farkı yandaş şirketlerine, yandaş holdinglerine tabiri yerindeyse peşkeş çekmektedir. Ve biz bugün şekerin başkentinde Uşak'ta maalesef sanayicimiz, gıda sanayisiyle uğraşanlar, esnafımız bakkalından marketine, pastanecisinden fırıncısına varıncaya kadar 2 kilo 2 kilo, 1 kilo 1 2 kilo marketlerden, piyasadan şeker toplayıp üretimini devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu nasıl bir anlayıştır? Ve biz çok iyi biliyoruz. Bu şeker fabrikasından daha geçen hafta, ondan önceki haftalarda tır tır yandaşlara şeker aktarılıyor. 10 tır 10 tır, 5 tır 5 tır şeker çekiliyor. Ve buna hiç kimse müdahil olmuyor. Ve buradan şehrin iktidar milletvekillerine sesleniyoruz. Tüprag avukatlığını bırakın, milletin avukatlığını yapın. Hastanenin ihalelerini bırakın, burada milletin hakkını savunun. Bu ülkede ne oldu ki? Savaş mı çıktı? Atom bombası mı patladı ki bu ülkede şeker kıtlığı başladı, ekmek kuyruğu başladı? Bugünden itibaren talebimiz şudur. Bir an önce şeker fabrikalarının depolarını halka açın ve millete parasıyla satış yapın. Yani öyle bir durumdayız ki değerli basın mensupları, milletin elektriğinin parasını millet ödüyor. Üretim maliyetinin parasını millet ödüyor. Doğalgazının parasını millet ödüyor. İşçisinin parasını millet ödüyor. Sadece parasıyla şeker almak istiyor vatandaş. Bunu bile millete çok gören bir anlayışla karşı karşıyayız. Yani Türk milleti 98 yıl oldu şu şeker fabrikası kurulalı, bu şehir böyle bir kepazelik, böyle bir rezillik görmedi. En kısa zamanda fabrikaların açılıp milletimize satışın tekrardan yapılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım ben bu şeker fabrikasını kuran adamın köyündenim. Şu Kalfa mahallesinden.
Sorun da burada.
Biz, torunla memnun oldum. Şimdi ben bir şey söyleyeyim.
Hocam bir kere fotoğraf alsak da öyle konuşsanız.
Bakın beyler, bu köyde, Kalfa köyünde 120 hane, 119 hanesi, 119 hanesi pancar ekimi yapardı. Ve biz su bulamadığımızda 9 tane suyu akıyordu o zaman. Uğraşırdık. Sadece bir köylü 50 dekar pancar ekerdi o köyde. Şu anda Kalfa köyünde bir tek kişi var. Araştırıp bakabilirsiniz. Pancar ekimi yapan tek kişi. İkisaray köyü, merkez. Orası da mahalle. Bir tek kişi de İkisaray köyünde bulunmakta. Bakın, üretimi sadece yandaşa, üretimi yandaşa faydası olması için dıştan ihracat yaparak, vergileri sıfırlayarak, bunlara teşvik vererek Kaç kişiyi yanınızda yandaş olarak yaşatmayı, bu ülkeyi bitirmeyi düşünüyorsunuz? İnsan hiç sorgulamaz mı? Hiç sorgulamaz mı? 120 hane köyde 119 hanesi pancar ekerken bugün bir tek kişi pancar ekiyorsa bunu bir düşünmek lazım. Ben bu vaziyeti sadece baştakilere değil, köylüye de artık uyarmaya çalışıyorum. Uyanın, uyanın. Köylü de uyanması lazım. Esnaf da uyanması lazım. Yarım tost arasına mitinge giden vatandaş da uyanması lazım. Artık en son sefil hayatlarını yaşamaya başladılar. Ve şu anda şeker fabrikasında bulunan şeker pancarının küspesini bile, boş bırakın şekerini, küspe pancarını bile, pancar posasını bile ihaleyle, ihale usulü satar hale geldiler. Bırakın şekerini. Bakın posasını bile, posasını sadece burada bir kişiye devredip, bir kişiye yandaş bir firmaya verip şeker ne hale gelir? Posasını bu hale getirenler şekeri ne hale getirdiler? Bu ülke artık, ben köylüye sadece, buradaki kimseye bir şey söylemiyorum. Sadece köylüye dönüp söylüyorum. Bundan başka bizim kurtaracak kim kaldı? Çok Mustafa Kemaller var bu ülkede. Çok Mustafa Kemaller var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.